Japonya'nın sisli dağları ve yemyeşil pirinç tarlalarıyla çevrili topraklarında, yüzyıllar boyunca gölgeler gibi dolaşan efsanevi bir savaşçı sınıfı vardı. Samuraylar. Onlar yalnızca kılıç taşıyan askerler değildi. Aynı zamanda bir yaşam biçiminin, bir ahlak anlayışının ve derin bir sadakat kültürünün en önemli temsilcileriydiler. Hem samurayların hikayesi on ikinci yüzyılın sonlarında başlar ve Meiji döneminin sonlarında, yani bin sekiz yüz yetmişlerde tarihin sayfalarına karışana dek devam eder. Ama gelin, bu destansı yolculuğa en başından başlayalım. İlk samuraylar, bugün filmlerde gördüğümüz, zihinlerimizdeki o efsanevi savaşçılardan aslında oldukça farklıydı. Başlangıçta onlar, imparatorluk sarayına ve soylu kuge sınıfına hizmet eden taşra savaşçılarıydı. Ana görevleri, sarayın Japonya'nın dört bir yanındaki uzak topraklarını korumak, düzeni sağlamak ve gerektiğinde silaha sarılmaktı. Ancak zamanla bu savaşçılar giderek güç kazandı, toprak sahibi oldu ve yavaş yavaş Japon toplumunun omurgalarından biri haline geldiler. İlginç bir şekilde Japon kültüründe samuray kelimesi her zaman bugünkü anlamını taşımıyordu. Günlük konuşma dilinde kullanılan bu kelime ilk ortaya çıktığında askeri bir anlam içermiyordu. Hatta ev hizmetlilerini bir efendiye hizmet eden kişileri ifade etmek için kullanılırdı. Ancak yüzyıllar geçtikçe kelimenin anlamı da savaş meydanlarında dökülen kanla birlikte değişti ve bambaşka bir kimliğe büründü. on ikinci yüzyıldan itibaren samuray kelimesi artık belirli bir efendiye hizmet eden silahlı adamları, yani savaşçıları tanımlar oldu. Yine de bu terim her savaşçı için kullanılmazdı. Asıl doğru ve saygın ifade bushi idi. Bushi olmak, savaşmayı sadece bir meslek olarak değil, bir kader ve aile geleneği olarak görmek demekti. Bushiler, özellikle at üzerinde savaşan elit savaşçılardı. O dönemde Japon ordularının bel kemiğini atlı birlikler, yani süvariler oluşturuyordu. İyi bir atlı okçu olmak, yıllar süren pahalı bir eğitim gerektiriyordu ve bu masrafları ancak zengin ailelerin çocukları karşılayabilirdi. Bu nedenle savaş sanatı yavaş yavaş yoksul köylülerin değil, varlıklı ailelerin oğullarının alanı haline geldi. Erken Edo dönemine gelindiğinde ise bir kişinin bushi olarak kabul edilmesi için yalnızca usta bir savaşçı olması yetmiyordu. Aynı zamanda resmi bir kamu görevlisi olması, yani devletten maaş alması gerekiyordu. Bu, samuray sınıfının artık sadece savaşçı değil, aynı zamanda yönetici ve bürokrat kimliğini de kazandığını gösteriyordu. Peki bu savaşçı sınıfı nasıl bu kadar güçlendi?
Her şey Japonya'daki toprak mülkiyeti sisteminin değişmesiyle başladı. sekizinci yüzyılda imparatorluk yönetimi son derece merkezileşmişti ve tüm topraklar teorik olarak imparatora aitti. Ancak nüfus arttıkça ve yeni tarım alanlarına duyulan ihtiyaç büyüdükçe devlet büyük bir reform başlattı. Bu reformla birlikte insanlara vahşi doğadan geri kazandıkları, yani ekip biçilebilir hale getirdikleri toprakları özel mülk olarak sahiplenme hakkı tanındı. Bu karar zengin aileleri anında harekete geçirdi. Hızla yeni topraklar kazandılar, üretimi artırdılar ve kısa sürede Japonya'da güçlü bir toprak sahibi sınıf ortaya çıktı. Hem samuraylar da bu sürecin tam merkezindeydi. Hem savaşçı hem de toprak sahibi oldular. Böylece hem askeri hem de ekonomik güçleri birleşti. Ancak ortada büyük bir sorun vardı. Vergiler çok ağırdı. Fakat tapınaklar, manastırlar ve sarayla bağlantılı aristokratlar ise bu ağır vergilerden muaftı. Bu durumu fark eden köylüler ve küçük toprak sahipleri bu yükten kurtulabilmek için dahice bir çözüm buldular. Yani topraklarını vergi muafiyeti olan bu tapınaklara veya soylulara bağışladılar. Toprak, kağıt üzerinde el değiştiriyor ancak fiilen eski sahipleri tarafından işletilmeye devam ediliyordu. Herkes mutluydu. Bu sistem kısa vadede köylüyü rahatlatsa da uzun vadede imparatorluk hazinesini zayıflattı. Vergi gelirleri hızla düştü. Kalan yük daha az sayıda çiftçinin omuzlarına bindi ve birçok köylü toprağını tamamen terk etmek zorunda kaldı. Bu durum büyük toprak sahiplerinin daha da güçlenmesine yol açtı. Bu sırada Japonya'nın askeri yapısı da kökten değişiyordu. sekizinci yüzyılın sonlarına kadar ülkede zorunlu askerlik sistemi vardı. Ancak barış dönemleri uzadıkça ve zorunlu askerlerin yetersizliği ortaya çıktıkça bu sistem terk edildi. Nihayet yedi yüz doksan iki yılında zorunlu askerlik tamamen kaldırıldı. E çünkü zorunlu olarak toplanan piyadeler, özellikle kuzeydeki Emişi halkına karşı yapılan savaşlarda hiç etkili olamamıştı. Savaşların kaderini belirleyenler, iyi eğitilmiş, at üzerinde ok kullanan profesyonel savaşçılardı. Devlet, pahalı ve uzun süren süvari eğitimini finanse etmek yerine, bu yeteneklere zaten sahip olan zengin ailelerin erkeklerini tercih etmeye başladı. Hem kendi silahlarını ve atlarını getiren bu savaşçılar, zamanla ayrıcalıklı bir sınıf haline geldi. Yoksullar ise hem donanımsız oldukları hem de tarlaları sahipsiz kaldığı için askerlikten nefret ediyordu. Bu yüzden zorunlu askerliğin kaldırılması halk arasında büyük bir memnuniyetle karşılandı. Heian dönemine gelindiğinde ise imparatorluk ailesi büyüdükçe büyüdü. Harem geleneği yüzünden saray masrafları inanılmaz boyutlara ulaştı ve hazine bu yükü kaldıramaz hale geldi. İmparator Saga bu yükü azaltmak için radikal bir karar aldı ve imparatorluk ailesinden birçok kişiyi saraydan uzaklaştırdı.
Bu kişiler zamanla Japon tarihinin en önemli iki klanını oluşturdu: Minamoto ve Taira klanları. Taşra'daki zengin aileler prestij kazanmak ve vergi avantajlarından yararlanmak için bu yeni ve soylu klanlarla evlilikler yaptı. Böylece Minamoto ve Taira hem siyasi hem de askeri açıdan devasa güçlere dönüştü ve etraflarında sayısız sadık savaşçı topladılar. Ulusal ordunun küçülmesi ve devlet gelirlerinin azalmasıyla birlikte imparatorlar kırsal güvenliği bu yeni savaşçı sınıfa bırakmak zorunda kaldı. Artık toprakları korumak, kanunsuzluğu bastırmak ve düzeni sağlamak samurayların işiydi. Çünkü düzen bozulursa ilk zarar gören yine onların kendi toprakları ve gelirleri olacaktı. Böylece savaş ve adalet yavaş yavaş devletin tekelinden çıkıp özel güçlerin, yani samurayların eline geçti. Ancak her dönemin bir sonu vardır. Yüzyıllar sonra modern ateşli silahların ortaya çıkışı, samurayların kaderini sonsuza dek mühürledi. Kılıç ve ok artık tüfek karşısında anlamını yitirmişti. Üstelik ateşli silahlar sıradan köylüler tarafından bile çok kısa sürede öğrenilebiliyordu. Japonya artık ayrıcalıklı ve pahalı bir savaşçı sınıfına ihtiyaç duymuyordu. bin sekiz yüz yetmiş altı yılına gelindiğinde samurayların tüm hakları ve ayrıcalıkları resmen kaldırıldı. Ama samuraylar yalnızca tarihte kalmış bir sınıf olmadı. Onların sadakat, onur ve disiplin anlayışı, Japon kültürünün ruhuna derinlemesine işlendi. Bugün bile bir kılıcın gölgesinde şekillenen o eski yaşam biçimi, Japonya'nın kolektif hafızasında yaşamaya devam ediyor. Bu büyüleyici hikayeyi bizimle birlikte keşfettiğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve daha fazla tarihi içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.